Elif, Elif, hayır Elif! Hayır, hayır Elif!
Aziz. Aziz.
Elif! Evet. Ne oldu peki sonuç? Anladım. Sağ ol haber verdiğin için.
Meyve soydum sana, yer misin?
Hı. Sağ ol.
Afiyet olsun. Bir şey olmuş sana. Niye sıkıldı canın?
Avukat aradı.
Suzan'ın mahkemesi mi?
Hapis cezası onanmış.
Allah affetsin günahlarını oğlum. Sen şöyle geç otur da bir kahve yapayım sana, olur mu?
Şimdi değil.
Ah Suzan'a. Hadi kendi hayatını mahvettin de. Oğlumla o günahsız kızın hayatından ne istedin?
Nasıl unuttum ya? Kimdi o gelmeyecek olan?
Ne bu telaş?
Ah, buradaymış. Murat dayı, Sema yenge, Murat enişte. Hepsi listede ama onu işaretlememişim. Nasıl bulacağım şimdi? Hangisiydi?
Ne hangisiydi?
E, bir hastalıktan gelmeyecekti ya. Hangisiydi o? Unutmuşum işaretlemeyi.
Düğüne gelmeyecek olan Murat enişte. Bursa'da oturan. Davetiye gidecek olan Murat dayı. O İstanbul'da.
Emin misin? Bir yanlış yapıp üzmeyelim insanları sonra.
Sen biraz sakin mi olsan? Haftalarca hastanede yattın. Üstüne fizik tedavi. Sonunda kendini toparlamışken hiçbir şeyi dert etmeni istemiyorum. Çok yüklenme kendine. Yani bu tatlı heyecanların bir yandan hoşuma gitmiyor değil ama...
Konuyu değiştirme lütfen.
Tamam. Konuda kalıyoruz. Hadi anneme soralım. O benden daha hakimdir konulara.
Emin değildin değil mi kimin gelmeyeceğinden? Biliyordum zaten. Bu kimdi?
Cafer adı vardı. Tanımıyorum ben. Senin davetlin değil mi?
Babamın teyze oğlu yazmışsın. Sen daha davet edilenleri tanımıyorsun ki.
Tanıyorum canım Cafer abi. Sen soyadıyla söyledin ya ondan hatırlamadım. Dört yıldır görevdeyiz. Akrabayla görüştüğümüz mü var?
O zaman Cafer amcayı nereye oturtalım?
Şuraya geçsin işte.
O zaman Cafer amcayı Muazzez Hanımların yanındaki masaya oturtuyoruz demek ki.
Olmaz.
Niye olmaz baba?
Gençliklerinde aşıktı onlar. Bir küs bir barışıktılar. İki defa nişan attılar. Sonra da ayrıldılar. Ama onları yan yana oturtursanız düğün falan kalmaz ortada.
Yazık olmuş.
Yok yok. Yazık olmadı. Evlenselerdi de boşanırlardı zaten. Geçinmeyi bilmiyordu ikisi de.
Şansları bizimki kadar yaver gitmemiş o zaman.
Sizinki şans değil ki evladım. Siz geçinmeyi biliyorsunuz.
Biz geçinmeyi biliyor muyuz sence?
Mobilyacılar aradı. Özür üstüne özür diliyorlar. Sizin yatak odasını yanlışlıkla başkasına satmışlar.
Olsun, ne yapalım? Kısmet değilmiş demek ki. Hem e, tek mobilyacı onlar değil ki. Başka yerden alırız, olmaz mı?
Öyle mi diyorsun? Ay kızım çok korktum ben canı sıkılacak diye.
Korkmak da lazım. Nazlı gelini incitmek, ateşi çıplak elle harlamak gibidir demiş eskiler. Bir sözle kalbi kırılır taze gelinin.
Olur mu hiç öyle şey Akif amca? İyiyim ben.
O zaman çıkıp bir daha bakacaksınız ama şimdi nasıl yapacağız? Öyle oldu bittiye de getirilmez. Bir günde halledebilir misiniz?
Bakarız bakmasına da davetiyeler nasıl olacak?
Yakında oturanlara elden veririz. Kalanları postayla göndeririz. Olmadı telefon ederiz.
Nasıl yetişecek hepsi?
Yetişecek. Hadi sen bir kalk bakalım.
Ne oldu ki?
Bahçeye çıkacağız.
Bir sürü iş var. Ben şey yapayım, Feriha ablayı arayayım en iyisi. Gelinlikle ilgili bir şey soracaktı. Perdeciyi de aramak lazım. Fotoğraf göndermedi daha.
Benim de bir işim var.
Senin ne işin var?
Benim işim sensin. Uzat ellerini. Tutuklusun. Suçun fazla endişelenmek ve stres yapmak. Ceza olarak da benimle bahçeye çıkıp rahatlayacaksın. Benimle gelmekten başka seçeneğin yok.
Kafamı dağıtmak istediğimde biraz yürümek iyi geliyor.
Güzel, evet.
Ama yetmediyse geçen atış yaptığımız yere de gidebiliriz. Bir iki el sıkarsın.
Hı hı, olur.
Sen beni dinlemiyorsun değil mi? Kafan hala nikahta. Stresine falan iyi gelmedi yürümek. Rahatlama falan hak getire.
Rahatlayamıyorum ki. Nasıl rahatlayacağım? Dünya kadar iş var. Davetiyeler var, oturma düzeni var. Düğün pastası seçmedik daha. Şehir dışından gelenler var.
Bayılacaksın stresten. Nefes bile alamıyorsun. Şimdi bize öğretilen bir teknik var. Böyle stresli anlarda onu uyguluyoruz. Sen de bir uygula istersen. Dört saniye nefes alıyorsun. Dört saniye tutuyorsun. Dört saniye veriyorsun. Hadi deneyelim. Al nefes. Tut. Ver. Nefes al. Tut.
Ama böyle sana bakarken nasıl sakinleşeceğim ki ben?
Tamam, rahatladın mı?
Tamam, tamam rahatladım. Teknik de iyi geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.